Sevgili takipçilerim, Evde Yemek kanalından sizlere merhabalar. Bugün sizler için nefis, bol domatesli, biberli güzel bir tavuk sote kavurma yapacağım. Bu nefis tavuğu şöyle üç yüz elli gram kadar parça tavuk göğsü. iki adet domates kullanıyorum, iki adet biber, bir adet soğan. Soğanlarımı, bu tarifimde sarımsak yok. Soğanlarımı ince ince doğradıktan sonra domatesimin kabuklarını soyup ve biberlerimi temizleyip onları da doğramaya ilave edeceğim. Ve onlar kavrulup iyice piştikten sonra tavuklarımı ekleyeceğim sevgili takipçilerim. Şimdi size bu lezzetli yemeğin sunumunu yapacağım. Tantuni tadında nefis kavurma. Evet sevgili takipçilerim, tavuklarımı böyle güzelce doğrayıp şöyle kenarda dinlendireceğim. Daha sonra soğan, domates ve biber, biberlerimi doğramaya devam edeceğim. Evet, biberlerimizi doğradım. Domateslerimi doğruyorum şimdi. Sevgili takipçilerim, domateslerimi de güzelce doğrayıp biberlerime ilave ettim. Ve tavuk bonfilerimi de hafif tostladım. Şimdi soğanımı ince ince kayrak kayrak doğramaya devam edeceğim. Ben yuvarlak dilim kesiyorum. Evet, soğanlarımızı doğradık. Baharat olarak tavuk baharatı koyacağım ve kırmızı toz biber ekliyorum. Çok az da salça. Dün biliyorsunuz bulgur pilavı yapmıştım, tereyağlı bulgur pilavı. Ondan çok azıcık yedik. Onun yanına bu tavuk kavurmayı, biberli, domatesli, soğanlı soteyi yapıyorum. Evet, mis gibi soğanlarıma hafif bir tuz attım. Mis gibi kavuruyorum. Mutfakta en sevdiğim ve evin bereketi, bir evde yuva, yemek temsili soğan kavruluyor. Bana göre soğan kavrulan ev aş demek, yuva demek. Ben böyle düşünüyorum şahsen. O yüzden seviyorum bu kokuyu. Evet, bu lezzetli, nefis biberlerimiz de eklendi. İyice kavrulsun. Sonra tavukları atacağım. Ve en son domatesleri atıyorum. Çok azıcık kaşığın ucunda kekik attım. Tavuğa aroma lezzet katsın. Tavuğumuzu tavuk harcı baharatı, pul biberle karamelize ettiğim tavuğumu ekliyorum.
Ve lezzetli tavuklarım biber ve soğanla bütünleşti. Güzelce pişiyor ve baharatların o mis gibi kokusuna şimdi domatesimiz eklenecek. Mis gibi domateslerim de eklendi. Ve şimdi şöyle salçamı da eklemeye. En son domatesi koyma sebebim domates sulanıyor biliyorsunuz. Eğer biberleri önce pişirmeseydim biberler domatesin sulanmış ve yağla birleştiğinde pişmeyecekti. Bu da bir püf noktası. Dediğim baharat olarak çok az kaşığın ucunda kekik, tavuk harcı baharatı, kırmızı pul biber var, toz biber var ve tuz var baharat olarak, bilginiz olsun. üç yüz elli gram tavuk bonfile, iki adet domates, iki adet yeşil biber, bir adet orta boy soğan ve sıvı yağ. Yemeğimiz güzel bir şekilde fokurdaya fokurdaya pişmeye devam ediyor. Sevgili takipçilerim, bu lezzetli tavuklu, bol domatesli, soğanlı, biberli tavuk sote kavurmayı siz de yapabilirsiniz. Bir pilav mı yaptınız ya da bir bulgur pilavı ya da pirinç pilavı ya da makarna, hemen yanına hiç düşünmeden bu lezzetli yemeği yapabilirsiniz. Bir misafiriniz mi geldi? Hemen hem gösterişli hem de güzel görüntüsüyle misafirlerin ağızları bu lezzete bayılacak. Ve şimdi yaklaşın, yaklaşın iyice sevgili takipçilerim. Bu püf noktasını sonuna sakladım. Bu ye-, bu yemeğin lezzetine lezzet katan hemen şurada ne bir kaşık çay kaşığı tereyağı yemeğinizin lezzetine lezzet katıyor. Bunu en son atıyorsunuz. Bu eriyerek tüm her yere kokusu dağılacak ve bütünüyle yemeğiniz buram buram tereyağı kokacak. Sevgili takipçilerim, bu yemek kaçmaz. Bakın, tereyağı hiçbir şekilde karıştırmıyorum. Ortasına koydum. Onun o eriyen yağı tavukla, baharatlarla bütünleşiyor sevgili takipçilerim. Hemen bir koşu bonfileni çıkar. Hemen bu yemeği yap. Akşama eşin ve sevdiklerin, çocukların mutlu olsun. Haydi hanımlar, üşenmek yok. Sevgili takipçilerim, yemeklerim olurken akşama bu yemeklerimin yanına ailece çok sevdiğimiz nefis yoğurtlu atom mezesi. Hepiniz bilirsiniz, yoğurtlu atom mezesini yapıyorum. Ben bunu yaparken üç dört kaşık yoğurt kullanıyorum ve üzerine şöyle pul biber ve elinizde varsa çok daha güzel olan acı kırmızı toz biber. Hemen şöyle çok değil çünkü yanına takviyesi tatlıyı da koyacağım. Evet sevgili takipçilerim, acıyı seviyorsanız biraz daha kırmızı toz biber koyabilirsiniz, pul biber koyabilirsiniz. Ben son anda biraz daha ekledim. Ve mezemizin olmazsa olmazı ne? Şu canım zeytinyağı. Zeytinyağsız atom olmaz. Bakın şu güzelliği. Bakın paşa mezesi mi desek, atom mu desek. İnanın yapasınız yoksa bile siz de yapmak isteyeceksiniz. Bir de bakalım tadına. Uzun zamandır yapmıyordum. Ben bile özlemişim. Mis gibi. Şu yemeğimizin güzelliğine buram buram pişişi. Yağlı bulgur pilavımızı dün yaptım, dinlendirdim. Yiyemedik fazla. Hemen dedim ısıtayım yanına, israf olmasın. Yemek varken başka yemek yapmam. Evet sevgili takipçilerim, bugünkü akşam yemeği benim böyle tereyağlı bulgur pilavım. Pilavım varken başka pilav yapmam. Yanına bol domatesli soğanla pişirilmiş, kavrulmuş nefis bonfile tavuk baharatlı bu lezzet tantuni lezzetinde. Tantuniyi sevenler buna bayılacak. Ve ayrıca atom tam bir bomba. Atom mezesi bol, kırmızı toz biber, pul biberli, acı ve tatlı toz biberi karıştırıp nefis zeytinyağlı atom yoğurtlu mezemiz. Bugünkü menümüz böyle. Herkese güzel bir fikir olsun diye sevgili takipçilerim, sizlere nice güzel lezzetlerle paylaşmak için Elde Yemek kanalını bekliyorum. Abone olup videolarımı sonuna kadar izleyip ücretsiz aboneliktir, unutmadan söyleyeyim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle, mutlulukla, afiyette kalın.
Ortalama bin iki yüz ona yaklaşan videom var. Bunların içinde yemeklerden baklavalar, tatlılar, pastalar, çörekler, börekler, kebaplar, ne ararsanız içecekler, her şey var. Tüm püf noktalarıyla paylaşıyorum. Hiçbir şeyi sizlerden sakınmıyorum. Bir soru sorduğunuzda anında paylaşıyorum. Geriye dönük bir tarif sorduğunuzda elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizleri sevgiyle Evde Yemek kanalı ailesine bekliyorum. Hoşçakalın, afiyet olsun.